Savunma sanayi bir takvimle ilerliyor. Yani bir öngörüsü var ve öngörü üzerine hı hı. kurguluyor ve o ihtiyaçları ileri doğru belirliyor. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Savunma sanayi günü çalışmaz. Savunma sanayi yaklaşık on beş yıl, yirmi yıl öncesini çalış, ötesini çalışır. Eğer bugünü çalışırsanız proje hayata geçtiğinde eskimiş olur. Yani biz mesela bugün e, F on altı ayarında bir uçağa çalışabilirdik. Ve Pakistan gibi bunu çok daha rahat hayata geçirebilirdik. Çünkü F on altıdan geldiğimiz büyük bir tecrübe var zaten yani. Bunu hayata geçirmek o kadar zor değildi. Dizayn etmek de çok zor değildi. Ama o zaman şöyle bir şey var. on yıl sonra bunu hayata geçirip on yıl içerisinde envantere aldığınızda artık nesli geçmiş bir uçağı yapmış olacaksınız. Milli muharip uçak geleceğin uçağı olduğu için önemli. Bugün yaptığımız uçakların tamamı geleceğin uçakları. Mesela Kızıl Elma geleceğin uçağı. Milli Muharip uçak e, geleceğin uçağı. Anka üç gibi uçaklar geleceğin uçağı. Yani geleceğe oynuyoruz. Birçok projede geleceğin projesi. Mesela iki bin yirmi dörtte e, daha çok <coughs> uzayı konuşacağız. Daha yükseklere çıkış, çıkışları göreceğiz. Yani çünkü Türkiye'nin <coughs> roket tecrübesi bu sene itibariyle yüz elli kilometreyi buldu. Yani uzaya yüz elli kilometre derinliğe kadar gidebildik. Hı hı. Amacımız çok kısa bir dönemde üç yüz kilometreye uydu yerleştirmek. Zaten bu da artık hani başka bir sizi katmana götürüyor. Şimdi önce küçük uydular gönderiyorsun. Yani bir anda bizim şu anda e, şeyler vardı ya, beş şeyler, uydularımızı gönderdik.
Evet.
O uydular daha büyük boyutta. Onun için çok daha büyük gerekiyor. Bir de daha küçük uydular da var. Mesela o uyduları yerleştirmeye başlayacağız. Onları yerleştirmeye başlayacağız. Bunu kendi attığımız sistemlerle deneyeceğiz. Daha sonraki dönemde o tip bölüme geleceğiz. Ama iki bin yirmi dört çoğunlukla uzayla ilgili olacak. Başka bir şey. Bunu e, Sayın Bayraktar'ın, yani Selçuk Bayraktar, Haluk Bayraktar da çok sıklıkla <clears throat> bahsediyorlar. E, onlar mesela uzay projelerine çok yönlendirmiş durumdalar. Türkiye'nin e, yapmak istediği şeylerden bir tanesi bu Elon Musk'ın bir tane şeyi var biliyorsun.
Starlink.
Aynen onun benzeri bir sistemi kendi atmosferimize yerleştirmek. Kendi e, G P R S'lerimizi, yerli sistemlerimizi millileştirmek. Uydularla Türkiye'nin e, önümüzdeki dönemde, yani e, artık dijital bir döneme gelindiğinde başkasının üzerinden yapılan bir sisteme muhtaç kalmamak üzerine bir projesi var. iki bin yirmi dört daha çok bunlar. Bunlar ama çok gözükmeyecek yani. En büyük sıkıntısı uzaya attığın için gözükmeyecek. Ama onlar olmadan geleceği dizayn etme şansın yok. Çünkü Ee, geleceğin savaşları artık akıllı sistemler üzerinden olacak. Yani birbiriyle konuşan, birbiri birbirine bilgi veren, birbirinden e, datalar alan, bu datalarla akıllı yazılımlarla e, tehdit değerlendirmesi yapan ve bu tehdit değerlendirme en doğru sistemle müdahale eden bir döneme gidiliyor. Mesela Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şu andaki durumu bile dünyada çok nadirdir. Ee, birbiriyle konuşan sistemlere, linklere sahip olan çok nadir ülkeler var. O ülkelerden bir tanesi biliyor musun? Yani iki yüze yakın ülke var. Ee, herhalde bir elin parmaklarını geçmez diyeyim, öyle söyleyeyim. Akıllı savaşa hazırlık durumunda olan ülke sayısı çok azdır. Bunların en başlarından bir tanesi Türkiye. Sistemler birbiriyle konuşmaya başladılar. Sistemleri birbirine konuşturacak olan bir döneme doğru gidilmeye başlandı.
Şu uçakların gemideki sistemi görmesi, onun önünü açması, denizaltısı falan değil mi?
Daha da ötesi, daha da ötesi, daha da ötesi. Örnek veriyorum. Ee, Milli Muharip Uçak gibi bir uçağın kalktığında veya şu anda Kızıl Elma kalktığında. Kızıl Elma'nın e, belki T B ikileri ve Akıncıları kontrol etmesi gibi. Milli Muharip Uçak kalktığında kendisiyle beraber en az dört veya beş tane insansız savaş uçağını beraber komuta etmesi gibi. Sürü şeklinde hareket edilmesi. Yani bir sürü akıllı mühimmatın farklı farklı yerlere götürmesi. Bir sürü sistemin birbiriyle entegre olarak e, savaş meydanına, savaş meydanına girebilmesi. Türkiye şeye oynuyor. Akıllı sistemlerle insansız sistemlerin entegrasyonunu oynuyor. Bütün şey amacı o. Yani şey değil bakın, e, şöyle bir, bir şöyle bir tavırda değil e, savunma şirketleri ve silahlı kuvvetler de bunu istemiyor. Bugünün silahını istemiyor. Geleceğinin silahını istiyor. Gelecekte ne olacaksa ona yatırım yapmak istiyor. Ve onun, onun üzerine çabalıyor. Şimdi mesela şimdi Kızıl Elma'yı görüyorsunuz. Mesela Kızıl Elma uçtu. Hı hı. Kızıl Elma bunun ilk blok seviyesi. Mesela bunun ikinci blok seviyesi ne biliyor musunuz? Çift motorlu ses üstü bir uçak planlanıyor. Yani zaten tasarım bitmişti. Burada elde edilen tecrübelerle bu sefer buna iki tane entegre edilmiş ses hız üstünde gidebilen bir savaş uçağı. Mesela onu iki bin yirmi dörtte belki göreceksiniz. iki bin yirmi üçte, iki bin yirmi dörtte bunun seri üretime geçildiği dönemde bu sefer onların uçuş e, görüntülerini seyredeceksiniz. Yani öyle bir yere doğru gidiyoruz. Deniz kuvvetlerinde neyi göreceksiniz? Mesela e, deniz kuvvetleri şu anda Dünyada fırkateyn yapabilen nadir ülkelerden bir konumuna geldiniz. Fırkateyn yapmak çok önemli. Sınıf olarak.
Fırkateyn bu arada tam olarak ne neye ne, ne anlamamız gerekiyor fırkateyn ile?
Yani bizim şu andaki muharip gücümüzü oluşturan en önemli e, ne diyeyim tip.
Yani boyutlarına göre mi tanımlanıyor isimler?
Yani bazen boyutlarına göre değerlendirirsiniz, bazen işlevlerine, yani hangi görevlere yönelik olduğuna da göre de değerlendirirsiniz. O farklı farklı denizciler onu farklı farklı nitelendiriyorlar. NATO standartlarında belli şeyler var, klaslar var. Hı hı. Ee, bu bazen boyla ilgili oluyor, bazen e, üzerindeki silah sistemlerin görevleriyle ilgili oluyor. Mesela Amerikan ordusunun büyük bir çoğunluğu destroyer üzerinedir. Çünkü onlar öyle bir e, katmanda, çünkü Pasifik'te görev yapıyorlar. Bizim gibi ülkelerin, özellikle Akdeniz gibi havzasında olanların en çok kullandığı ve vurucu güç olarak da tercih ettiği fırkateyn. Yani bu boyutlarda. Hı hı. Şimdi bu fırkateynlerin en büyük özelliklerinden bir tanesi bunu yapmayı başardık. İşte İstanbul sınıfı, İ sınıfı fırkateyn bu.
Hatta yapıp satıyoruz da değil mi?
Ama asıl önemli neydi biliyor musunuz? Şunun üzerindeki silah sistemleri ve e, üzerindeki elektronik aksam, radarlar dahil olmakta tamamen yerli. Şurada bir tane yabancı şey yok. Motor hariç. Bir tane yabancı şey yok üzerinde. Bütün silah sistemleri.
Yani Milgem ismini hak ediyor yani.
Tabii tabii kesinlikle hak ediyor. Ve bu gelinen yer, bu gelinen e, aşama Türkiye'yi başka ülkelere e, ihracat yapma potansiyellerini de arttırdı. Hatırlayın ilk önce e, Pakistan'a satıldı, hı hı. Sonra e, Ukrayna geldi aldı.
Ukrayna'ya.
E, arkasından e, Malezya şimdi ihaleyi e, Türkiye'ye verdi. E, Türkmenistan'da e, bu tip fırkateynler yapılmaya devam ediyor. Nijerya'nın e, gemilerini biz yapıyoruz. Bir ülke kendi kaynaklarıyla beraber bir de başka ülkelere yapmaya başladığı ortam aslında Türk denizcilik için çok önemlidir. Gidin deniz kuvvetlerine çalışan üstadlara sorun. Ee, onlar şeyden çok memnunlar. Türk Deniz Kuvvetleri'nin bugün geldiği, bunların tamamının yerli imkanlarla yapılmasının ne kadar önemli olduğunu biliyorlar. Mesela bizim eskiden onların anlattığı için söylüyorum. Bizim kendimiz için geçer, kara kuvvetleri için de geçerli. Ya hibe edilmiş eski tanklar, ya hibe edilmiş araçlar ya da hibe edilmiş başka unsurları kullanırdık. Deniz kuvvetleri çoğunlukla öyleydi. Yani Almanya'dan beraber yapılan bir kısmı, Gölcük'te bir kısmı Alman tersanesi yapılan fırkateynler hariç ve bazı modeller hariç e, çoğunluğu Türk Deniz Kuvvetleri'nin eskiden hep Amerikalıların <clears throat> yedeğe ayırdığı gemileri bize vermesiyle oluşmuştu. Ama o artık yavaş yavaş değişmeye başlıyor. Türk Deniz Kuvvetleri kendi yerli ve milli denizaltılarıyla beraber gidecek olan başka bir yere doğru evrilmiş durumda. Ve çok hızlı yapıyor. Mesela şu anda <clears throat> Aynı anda üç tane fırkateyn inşaat, inşaat sürüyor biliyor musunuz? Üç tane tersanede üç fırkateyn aynı anda Türk Deniz Kuvvetleri'ne yapılmak için hazırlanıyor.
Ayrı ayrı firmalar mı yapıyor?
Ayrı ayrı Türk tersane.
Bu daha büyük bir şey herhalde, değil mi yani?
Bakın iki tane e, Milgem'e yakın kabiliyetlere sahip olan gemi inşa ediliyor. Aynı anda bir tanesi teslim edildi. Beş tane denizaltı aynı anda inşası sürüyor. Bu ne kadar büyük bir e, gücü gösteriyor biliyor musunuz? Aynı andadan bahsediyorum bakın. Diğer ufak tefek küçük gemilere falan bahsetmiyorum. Hücum botlar, onlar efendim yok işte e, sahil güvenlik botları falan, onları katmıyorum bile yani. Benim söylediğim hani donanmaya katılacak büyük ölçekli e, gemilerden bahsediyorum. Şimdi bunların yap- yapabilme kapasitesi benim için şeyden çok daha önemli. Sayılardan çok daha önemli. Bu imkan ve kabiliyete kavuştu. Deniz kuvvetleri artık şeyi aştı. Yani e, kritik yeri aştı. Kara kuvvetleri aşmıştı. Hava kuvvetleri helikopter konusunda aştı. Şu anda uçak konusunda e, kırılma noktasındayız. Onu başardığımız andan itibaren e, tutana aşk olsun.